Kanalımdan selamlar. Süzmüş olduğumuz ballarımızı sırlarını şöyle sulandırıp gördüğünüz gibi bir tül torba içerisinde sulandırıp tekrar aralığımızda geri dönüşümde kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi sırlarını almış olduğumuz tek mumlarımız böyle tül bir torbada. İsterseniz bunu arımızda da kullanabiliriz. Arılarımıza sırlamada da kullandırabilirsiniz. Şöyle alınmış sırlarımızı bu şekil malumunuz süzme işlemi yapıyoruz bu aralar. Evet, bu şekil bıraktıktan sonra biz tekrar arı dönüşüm yapsın diye, evet, bu suyumuzu da, ballı suyumuzu da bunun içine bırakıyoruz. Bildiğimiz ballarımızın sırları kazıdık, sır tarağıyla aldık. Aldıktan sonra bu şekil sulandırıp arımıza geri dönüşüm olarak tekrar verdik. Çünkü neticede bal tekrar arımıza bal olarak geri dönüyor. Kendi arılığımızda kullanıyoruz. Bu şekilde yaparak sırlarınızı, aldığınız sırları ziyan etmiş olmazsınız. En azından geri dönüşüm olarak eritip kullanabilirsiniz. Balını emdirdikten sonra tekrar alıp geri dönüşüm olarak eritip kullanacağız. Ben şöyle temizlettiğim sırlı mum göstereceğim sizlere şimdi. Evet, mum, sırlanmış mumlarımızı gördüğünüz gibi bu şekilde temizleyip kovana taşıyorlar. İşte bunlar da temizlettiğim sırlı mumlar gördüğünüz gibi.
Pul pul oluyor. Bunun içindeki balı komple alıyorlar. Sulandırmamızdaki maksat da malumunuz, bunu başta söylemeyi unuttum. Günlük yumurta atsın diye arılarımız. Biz bunu yani her çıktıkça bu şekil sulandırıp verirsek arımız aynı zamanda dışarıdan nektar akımının, sıvı nektar akımının geldiğini zannederek güzel de bir yumurta atımı sağlıyor. Bu şekilde yaparak aynı zamanda arılarınıza yumurta atımı takviyesi de yapabilirsiniz. Şimdi diğer kovanımızda çıkardığımız mum kırıntılarını göstereyim. Evet, bu da temizlettiğimiz sırlı mumlarımız. Evet, bu şekil kaldırıp geri dönüşümde kullanacağız arkadaşlar. En azından zayi etmemiş oluyoruz. Burada da çıtalarımızı gördüğünüz gibi bırakmışız. Süzüm yaptığımız çıtalarımız, arılarımız yağmaya gelmiş. Kurtaramadık, kovanlara yerleştiremedik. Artık arılar temizliğini dışarıda yapıyor. Kanalıma destek için videolarımı beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.